Merhaba. Bugün yeniden bakmayı öğrenmekte neyimiz mi var? Bugün yeniden bakmayı öğrenirken biz kendimizi bir ağaç olarak hayal edelim. Bu ağacın meyveleri var elbette. Pek çok ağacın olduğu gibi ya da çiçekleri var. En azından çiçeklenip yense ya da yenmese verdiği bir ürünü vardır. İşte bu ürün bizim sonuçlarımız olsun. Ağaç biz kendimiz olalım ve bu ürünün, meyvelerin ortaya çıkması da bizim bu ağaca verdiğimiz su olsun. Koca bir ormanın içinde bir ağaçsam ve eğer kendi emeğimle getirdiğim suyu başka ağaçların köklerine dökersem ve bu döktüğüm ağaçlar meyve verirse, ben kendime hiç su almamışsam hiç meyvem olmaz. Günün sonunda ben kururum. Kururum ve ya ormanın içerisinde kuru bir ağaç olarak varlığımı sürdürürüm, bir anlamım olmaz. Ya da bir süre sonra zaten beni keserler, oradan çıkarırlar. O zaman bir ağaç bile olmam. İşte tam olarak bu metafordan hareketle kendimizi konuşalım istiyorum bugün. Bunu konuşurken değerli miyim, değil miyim sorusu üzerinden tartışalım istiyorum. Çünkü ben eğer değerliysem bunu nereden anlayacağım? Ben eğer değerliysem bunu ben kendi duygumla mı anlayacağım yoksa başkaları mı bana bu duyguyu verecekler de ben anlayacağım? İşte bir sürü soru sorarız. Bazen yoldan geçerken tanıdığımız ya da tanımadığımız, azıcık bildiğimiz ya da bilmediğimiz bir insan bize bugün ne kadar güzelsiniz dese ne düşünürsünüz? Hadi canım sen de. Neyime baktı da beni güzel buldu deriz mesela. O cevap karşıdaki kişinin yalan söylüyor olduğuna yönelik inancımız mı?
Yoksa kendimizin kusurlu olduğuna bildiğimiz, kusurlu olduğumuzu düşündüğümüz inancımızla verilmiş bir cevap mı sizce? Ben size cevabı vereyim. Büyük ihtimalle kendi kusurumuzla ilgili onu ciddiye almayışımızdandır. Neden? Çünkü beni tanıyan ve beni bilen biri bana güzel olduğumu söylerse tüm özelliklerim başarılı, sağlıklı, güzel gülümseyen, ne bileyim iyi bir insan, değerli bir varlık, her şey, her şey aklınıza ne gelirse birisi, bildiğiniz birisi bunu size söylediği zaman bunu bir düşünürsünüz. Ama yine de acaba benden ne istiyor olabilir ya da nasıl bir beklentisi olabilir şeklinde bir takım düşünceleriniz oluşuyorsa kafanızda, siz kendinize değer veren bir insan değilsiniz. Çünkü sizin içinizde, aklınızın ta derinliklerinde bir casus var. Biliyor musunuz, siz beyniniz değilsiniz. Ve beyniniz sürekli size karşı suikast girişimlerinde bulunan bir varlık gibi çalışabilir zihninizin içinde. Ve bu çalışma sizi bazen kontrol altına da alabilir. Buna karşı çok uyanık olmalısınız. Kişiler öyle birdenbire değersiz hissetmezler. Kişiler öyle birdenbire bana şöyle baktı, o yüzden şöyle düşündü hakkımda. İşte aslında benim varlığımın burada bir değeri yok. Şöyle yaparsam acaba başkaları benimle ilgili ne düşünürler? Rezil olur muyum acaba şeklindeki düşüncelerimizin temelinde yatan da beynimin düzenli olarak benimle ilgili gerçekleştirdiği suikast girişimlerindendir. Eğer ben böyle bir bireysem, eğer belli başlı zamanlarda bulunduğum ortamlarda yalnız hissediyorsam, fikrimi ortaya koymak yerine susmayı ve dinlemeyi tercih ediyorsam, bir şey giyeceğim zaman gideceğim yerde beğenilecek miyim, yok bu olmasın şu da olmasın gibi kararsızlıklar yaşıyorsam, esasında zihnimin derinliklerinde bir yerde bir değersizlik duygusuyla mücadele ettiğimin şüpheleri, çanları çalıyor demektir. Çok dikkat etmeliyim bu aşamada. Elbette değersizlik duygum bir günde yetişmiyor. Elbette ben değersiz olduğuma bir günde karar vermiyorum. Ta filmi geriye sarıp çocukluğuma gittiğim zaman Küçük bir çocukken ben muhtemelen çok fazla eleştiriye maruz kaldım. Muhtemelen okuldaki başarımla yetinmeyen ebeveynlerim vardı. Muhtemelen akranlarım arasında benle ilgili sürekli dalga geçilen bir ayrıntı vardı. Ya da çok çok büyük ihtimalle ailem tarafından yeterince ilgiyle yetiştirilmemiş olabilirim. Nitekim bütün bunlar ta çocukluğumdan beri kendini gerçekleştiren bir kehanet gibi devam etmiş. Girdiğim her ortamda sanki tüm gözler, ışıklar bana çevrilmiş gibi, ışıklar beni gösteriyormuş gibi benle ilgili eleştirecek bir şey arayan insanlarla doluymuş hissine kapılmam bundandır. Bunun ardında yatan gerçek, çok üzgünüm ama ben aslında değersiz bir insanım duygusudur. Ve bu ben değersizim duygusu bazen öznel yaşamımda ortalıkta hiç kimse yokken dahi beni ele geçiren, kuşatan ve yaşamımla ilgili kararlarımı alırken hep başkalarının benle ilgili ne düşüneceğini, eşimi seçerken, arkadaşımı seçerken, evimde salonumun tam ortasında sehpamı, üzerine ayaklarımı uzatacağım sehpamı, belki üzerine kahve tepsimi koyacağım sehpamı dahi seçerken insanların ne diyeceklerini düşünürüm. Başka insanlara bakarken bazen gıpta ederim. Şunu giymiş, hoş görünmüş ama baksana ne biçim durmuş şeklinde bir bakış açısıyla yaklaşırım. Bir süre sonra öznel yaşamımda bu beni olumsuz etkiler, daha sonra topluluk içerisinde olumsuz etkiler ve bir süre sonra ben rahat edemediğim, yanlarında utanmaktan çekindiğim insanlar dışında, çekinmediğim insanlar dışında herhangi birisiyle iletişim kurmaktan bile kaçarım. Elbette ki bu benim sosyal ilişkilerimi etkiler. Elbette ki bu benim kariyer yaşamımı ya da akademik başarımı etkiler. Elbette bu benim hayallerimi etkiler ve geleceğimi planlarken ben hep o kısıtlı çevrede, hep o utanmayacağım kalıplar içerisinde, utanmayacağımı varsaydığım kalıplar içerisinde yaşamımı sürdürmeye gayret ederim. Üzgünüm, az önce de ifade ettiğim gibi bu senin kendini değersiz gördüğünle alakalı alarmların çalıyor olduğunu, belki bunu çoktan fark etmiş olman, belki de şimdi hemen fark etmen gerektiğiyle ilgili bir habercidir. Uyarılar sana bu şekilde yansıyordur. Dedim ya, belki çocukluk yıllarınızda birileri sizi aşırı eleştirmiştir.
Belki akranlarınız acımasızca, ki çocuklar bunu çok yaparlar biliyorsunuz. İşte gözlük takan arkadaşlarıyla dört göz diye dalga geçerler. Ne bileyim, işitme cihazı bulunan bir çocukla sağır diye dalga geçerler. Boyu çok uzun olanla sırık diye dalga geçerler. Çok kısa olanla cüce diye dalga geçerler. Kilosu fazla olanla şişko diye dalga geçerler. Çok zayıf olanla cılız diye dalga geçerler. Çocuklar çok acımasızdırlar. Ama biz çocukken bu sebeple dışlandığımıza inandığımız bir mizaç geliştirirsek bu gelecek yaşlarımızda değersizlik olarak karşımıza çıkacak ve ne acıdır ki bu değersizliğimiz kişiliğimizi yaşamımızın her alanında, az önce de ifade ettiğim gibi evimin, salonumun tam ortasına seçeceğim sehpaya kadar geçiyorum saçımın modelini, geçiyorum giyeceğim kılık kıyafeti, geçiyorum okuyacağım kitabı. Ama her şeyi çok derinden etkiler bir hale dönüşüyor. Bu insanlar, eğer siz değersizlik duygusunu pekiştirmiş bir bireyseniz, eğer siz kendinizi değersiz sayan bir bireyseniz, sıklıkla çevrenizden ilgi beklersiniz. Size ilgi gösteren, size sevgi veren, size ne bileyim değerli olduğunuzu hissettiren birilerini bulduğunuz takdirde sıkı sıkıya tutunmak ve onu asla bırakmak istemezsiniz. Bu da size zarar verir. Çünkü bir, kapalısınızdır. İki, karşı taraf sizden tükenircesine bıkabilir. Üç, siz hep veriyorsunuz. Karşı taraf da bir şey vermek istiyor. Ama bu alışveriş dengesizliğe dönüşüyor ve karşı taraf sıklıkla sağlıklı bir bireyse bundan oldukça rahatsız oluyor. Tabii ki böyle bir şeyi hiç kimse yapmak istemez. Ama mükemmel olmak diye bir seçenek yok sevgili dostlar. Elbette hepimizin kusurları var. Elbette hepimiz herkes için sonsuz değerlere sahip, her koşulda kabul edilebilen insanlar değiliz. Elbette hatalarımız var. Elbette sevmeyeceğimiz ortamlar ve elbette sevilmeyeceğimiz ortamlar var. Her yerde mükemmel olmak, her yerde çok başarılı olmak, her yerde muazzam bir şekilde kendimizden bahsettirmek gibi bir zorunluluğumuz olmadığı gibi en iyi giyinen, en yüksek notu alan, en kariyer sahibi insan olan, en çok arkadaşı olan, en popüler olan da biz olamayız. Bunlar da zaten bizim ne kadar değerli olduğumuzun göstergeleri olmazlar. Değer dışarıdan gelen bir şey değildir. Değer kendinize verdiğiniz değer doğrultusunda üretilmiş ürünlerdir. Değer sizin kendinizi ne kadar iyi dinlediğiniz ve dinledikleriniz doğrultusunda kendinizi ne kadar ödüllendirdiğinizle ilişkili bir şeydir. Değer kendinize verdiğiniz oranda kıymetlidir ve kendinize vermiş olduğunuz değer de günün sonunda ürün olarak çıkar. İşte o zaman siz o orman içerisinde bir ağaca dönüşebilirsiniz. İşte o zaman siz o ormanın bir üyesi olabilirsiniz. Ve işte o zaman siz mükemmel olmayı değil, çevrenize uyum sağlamayı, çevrenizin size uyum sağlamasını, var olduğunuz haliyle kabul edilmeyi, bütün yaratıcılığınız ve üretkenliğinizle var olmayı başarmayı hedef koyarsınız kendinize. Siz ürettiğiniz için değer size ait olur. Siz ürettiğiniz için, yaşama siz kattığınız için siz takdir toplarsınız. Belki her alanda değil ama bir alanda. Evet, gerçek değer alanınızdır. Bir kere bir değer alanının sahibi olmak, değerli olma duygusunu tatmak, sonraki alanlarda da değerli olabilmenin pratik edilmesi anlamına gelecektir. Aksi takdirde biri size çok iyi davranmış, biri size sürekli iltifatlar yağdırmış, biri sürekli sizin ne kadar kıymetli bir insan olduğunuzu söylemiş. Bu size kıymet mi veriyor? Bu sizin çok kıymetli olduğunuzu mu gösteriyor? O kişi kim? O kişi değer biçme hususunda dünyaca yetkilendirilmiş bir kişi mi? Yoksa ondan değer görmeniz yetiyor mu? Peki benden değer görmeniz? Henüz hiç tanımadığınız ve belki önümüzdeki birkaç yıl içinde tanışacağınız bir insandan da değer görme arzunuz oluşmayacak mı? Bir kere size değer veren birisini bulduğunuz zaman eğer istediğiniz değeri o size veriyorsa ve siz ona yapışıp o duyguyu oradan alabildiğiniz müddetçe yaşadığınızı ve mutlu olduğunuzu hissediyorsanız burada bir problem vardır. Eşler arasında buna çok sık rastlıyoruz. Dostlar arasında buna çok sık rastlıyoruz. Hatta çalışanlar ve işverenler arasındaki ilişkilerde bile bunun arandığını görüyoruz. Sık rastlıyoruz ve esasında tümü değersizlikle ilişkilendirilir.
Birazcık daha filmi geriye saralım, gene çocukluğumuza gidelim. Bizim kültürümüzde değerlilik hissiyle çocukların yetiştirilmesi biraz mucize gibi olur esasında. Çünkü küçük bir çocuk doğduğu andan itibaren kendisi her bir adım attığında, her yeni bir yeteneğini gösterdiğinde çok mutlu olursunuz. Hele bu çocuk sizin çocuğunuzsa değmeyin keyfinize. Çocuk bir yerden sonra kendi yeteneklerine yeni becerileri katarak yeni bir şeyler üretmeye çalıştığı zaman başlıyor hayırlar. Onu yapma, oraya gitme, şunu söyleme, böyle konuşma, öyle giyinme, böyle yemezler, ağzını şapırdatma, ödevlerini yapmadan hiçbir şey yapamazsın gibi içeriğinde hayır biriktirilmiş pek çok komut veririz çocuklarımıza. Bu komutlarda şu yoktur ama, anneciğim bunu sana yapma diyorum ama bunun yerine şunu yap lütfen. Belki şunu yaparsan, hani bunu yaptığın zaman şöyle bir zarar görme ihtimalin var ama böyle yaparsan bu zararı görme ihtimalin azalıyor. Bunu da deneyebilirsin. Bunu deneyelim mi? Bu daha doğru olabilir. Bir bak istersen şeklinde gitsek. Hani neyin yapmayacağını söyleyip neyi yapacağını söylememek esasında muallakta bırakıyor çocuğu ve bir süre sonra çocuk kendi zihniyle sorgulamaya başlıyor. Neyi yaparsam acaba takdir alırım? Çünkü düne kadar beni takdir ettiler. Bugün bana yapmamam gerektiğini söylüyorlar. O zaman doğru olan hangisi? Ben düne kadar küfrediyordum. Amcana küfret, halana küfret, teyzene küfret. Herkes gülüyordu. Şimdi küfrediyorum. Biraz büyüdüm. Şimdi ceza alıyorum. Ben ne yaparsam değerli bulunacağım, takdir edileceğim gene. Düşünün, böyle bir çocukluktan geçip günün sonunda bir bireyin neyi yaparsa doğru kabul edileceğini, neyi yaparsa yanlış olacağını kestirmesini beklemek biraz mucize beklemek gibi. O yüzden esasında ben değerliyim. Öncelikle bunu kendime söylemem gerekiyor. Kendimle ne kadar barışığım? Hani değersiz hissediyorum ya, artık bitti mi? Çocukken bana o değersizlik duygusunu verdiler, aşıladılar. Damarlarımda dolaşan değersizlik duygusunun o kötü virüsleriyle ömrümün sonuna kadar yaşamak zorunda mıyım? Elbette ki hayır. Ama bu videonun en başından beridir saydığım bulguları kendinizde yakalıyorsanız, rezil olmak kaygınız varsa, takdir alma arzunuz çok fazlaysa, sırf sizi takdir ediyor diye bazen hak etmediğine inandığınız insanları ömrünüze çok dahil ediyorsanız, hani Ferhat Göçer'in bir şarkısında geçer, şey der, İki satırlık adamları musallat ettik ömrümüze der. Onun gibi bir hissiniz oluşuyorsa ama buna rağmen o iki satırlık adamlardan vazgeçemiyorsanız burada bir problem vardır. Bir değersizlik hissi vardır. İşte bunları yakalamışsanız dönün ve kendinize bakın. Kendinizle barış imzalama vaktidir. Bu size suikast girişiminde bulunmaya çalışan beyninizle imzalayacağınız bir barış antlaşmasıdır. İşte bu noktada ben ne zaman rezil olacağımı düşünüyorum. O anda duygumu toparla. Niye rezil olacakmışım? Ben tipimi değiştiremem. Ben kılığımı değiştiremem. Ben bugüne kadar böyle var oldum. Ben böyle konuşuyorum. Ben böyle yaşıyorum. Etrafımda insanlar var. Onlarla temas halindeyim. Niye sürekli var olduğum halim olmasına rağmen rezil olacağımı düşünüyorum acaba diye sorun. Gerçek bir gerekçe olmadığını fark edeceksiniz. Öte taraftan çevrenizden onay mı arıyorsunuz? Hemen vazgeçin. Önce siz kendinizi onaylayacaksınız. Onlar onaylasa ne yazar, onaylamasa ne yazar? Bazen bir arkadaşımdan kopya ettiğim bir cümlem var benim. El alem üst kurulu. Bu onay mekanizması mı? Değersizlik hissiniz varsa el alem üst kurulundan onay beklersiniz. Onlar herhangi bir yerden onaylayabilir sertifikası almadılar ki sizi onaylasınlar. Hemen koparın, çıkarın zihninizden bu düşünceyi. Onay mı bekliyorsun? Hayır. Onayı sen kendine vereceksin. Deyiverin kendinize. Bakın nasıl duygunuz anında değişecek. Ya da o duyguyu neden yaşadığınızı fark edin. Mesela iç sesiniz. O esnada aynaya baktınız. Sokağa çıkacaksınız. Bir iç ses size makyajın çok koyu, saçın kötü, eteğin çok kısa, pantolonun çok dar. Bu kılıkla sokağa çıkamazsın. Şapkayı ters takma. Kulağındaki küpe mi? Koluna dövme mi yaptırdın? Kimin sesi bu? Anne, baba, komşu, mobese teyzeler mi yoksa? Eğer bunlarsa onlar yok. O ses de koca bir yalan. Peki meydan okuyabilir misin? Meydan okuyabiliyorsan bütün bunları keşfettikten sonra işte o meydan okuyabildiğin an itibariyle değersizlik hissin gidecek ve kısa bir süre içerisinde meğer ben ne değerliymişim diyeceksin. Bugüne kadar size değerli hissettiren insanları hayatınızdan sökün, atın demiyorum size ben.
Ama eğer değer arayışı sebebiyle peşlerinden koştuysanız durun, kendinizi fark edin ve bir daha başlayın. Bu sefer meydan okuyan bir kimlik olarak başlayın. Ben Çiğdem olduğum için değerliyim ve ben hep böyle olmaya devam edeceğim. Eğer istersem kendimi geliştiririm. Eğer istersem yeni dostlar edinirim. Eğer istersem kariyerimi geliştiririm. Ama ben mevcut halimle zaten değerli bir insanım. Bugün hemen başlayın. O ağacı bugün sulamaya başlayın. Göreceksiniz eskiye göre çok daha iri, lezzetli, sulu meyveleri olacak ağacınızın ve ormanın ya da bahçenin en gözde ağaçlarından biri olacaksınız. Dün de sizdiniz, yarın da siz olacaksınız ama meyveleriniz daha tatlı, daha kıymetli olacak ve eskiden büyüteçle, projektörle aradığınız değerin 10 misli değer veriliyormuş hissi yaşayacaksınız. Siz kendinize değer verdiğiniz için. Deneyin, konuşalım.